Hamama girdik yani bizim.
Arkadaşlar bir bakabilir misiniz bana? Ne kadar ara? Beş dakika. Bir gidip gelmem gerekiyor yalnız. Şunu bana bir yardımcı olun.
Pardon. Bizden süre istiyorlar yalnız. Ne zaman çıkacağımıza dair.
Ne zaman çıkacağımıza dair. on ikiye beş kala uygun mu Sayın Cumhurbaşkanım size?
Tabii tabii.
Onlar çünkü on ikide.
Meyve suyu alayım düşünüyor musunuz?
Hayır, iyiyim. Burada meyve suyu var.
Son on saniye efendim. <clears throat> Sevgili izleyiciler, programın üçüncü bölümünde Sayın Cumhurbaşkanı'ndan önce yaklaşık bir buçuk saattir dünkü dün yapılan yerel seçimlerle ilgili yürütmekte olduğumuz, yapmakta olduğumuz sohbetin bir genel değerlendirmesini, bir toparlama yapmasını rica etsek, sonra da Kıbrıs sorununa belki Fikret evet. geçeriz.
Bir buçuk saattir konuşuyoruz. Bir, bir yere meseleyi bağlayamadığımızın sebebi biz değiliz.
Bağlama, evet.
Yani hadise büyük, bağlanmıyor. <laughs> Ama bir yere bağlayacağız. Şöyle diyelim. Evet, ülkemiz on ikinci büyük yerel seçimi de yapmıştır. Türk demokrasisinin bir takım eksikleri yine ortaya çıkmıştır. Onları ben biraz evvel söyledim. Eksikleri yine ortaya çıkmıştır. Onları ben biraz evvel söyledim. Ve e, bu seçim
Bu kadar zamanınızı ayırdığınız için e, çok teşekkür ederiz. Çok e, güzel, yararlı bir e, sohbet e, yaptık.
yalnız konuşma bitmedi. Başladı.
Başladı.
<laughs> Peki. Çok teşekkür ederim. Beni davet ettiler.
Biz teşekkür ederiz Sayın Cumhurbaşkanım.
Ve ben sadece Türkiye'nin hukuku korunsun istiyorum. Kıbrıs'ın hukuku korusun, yani Kıbrıs'ın hukuku korusun, yani Kıbrıs'ın Türklerin hukuku korusun istiyorum. Ve çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Türkiye ile Yunanistan'ı biz bu zamana kadar konfrontasyonunu önledik. Yani karşılaşmasını. Bir takım bir takım yanlışlıklar bu konfrontasyonu e, mecbur hale getirebilir.
Çatış.
Yani yarının neler getireceğini bilmiyoruz. Onun için e, bu siyasi hadiselerde aceleciliğin yeri yoktur. Ha, söylüyoruz gene. Efendim Çözümsüzlük çözüm müdür? Hayır. Ama her türlü çözüm de çözüm değildir. Çözdük diye yani işin içinden çıkarırsanız e, varamazsınız bir yere. Yani eğer bir dakika varsa bir şey anlatayım, öyle bağla.
Peki.
Evet. Bizi takip edenleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Efendim, evet. Efendim programımızın sonuna geldik. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz.